Herkese tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım çalışmalarınız çok güzel gidiyordur. Ben bugün 8 gibi kalktım. Paragrafla problemimi çözdüm. Oraları çektim zaten, videoya koyarım. Ondan sonra da kameranın karşısına geçip biraz konuşmak istedim sizinle. Konuşmak istediğim şeyler Özdebir sınavı hakkında. Özdebir sınavı Instagram'da ve YouTube'da nasıl geçti diye çok soru soruldu. Bu arada Instagram hesabımda takip edebilirsiniz. Açıklama kısmına koyarım. Benim isterseniz Tyt değerlendirmesine başlayayım. Benim Özdebir TYT'm kötü geçti açıkçası. Yani 165 dakika olmasına rağmen ben yetiştiremedim. Türkçeden başlayalım. Ben Türkçeyi normalde en geç 35 dakikada çıkmam lazım ama bunda maalesef 45 dakikada çıkınca bayağı bir panikledim. Ondan sonra fene geçtim. Fende de böyle yalap şalap bir şeyler yaptım. Ondan sonra matematiğe geçtim hemen. Matematikte de açıkçası bu 5 ile 10. Sorular arası benimki B kitapçıydı. Yapamadım. Orada biraz yine paniğe kapıldım. Geçtim. Allah'a şükür öbürlerini biraz daha doldurmaya çalıştım. Ama yine de matematikte 6 tane boşum kalmış. 34 tane işaretlemişim. Sonra sosyale. Gerçekten o nasıl bir sosyaldi? Ben çok şaşırdım yani. Hiç yapamadım. Dinde bile eminim 5 soruda 3 yanlışım var garanti. Yani gerçekten yapamadım. Çok zor geldi coğrafyaları, tarihleri falan. Öyleydi yani. Toplamda TYT'de 112 tane işaretlemişim. 6 tane matematik boşu ve 2 tane de sosyal boşu yapmışım. Yani inşallah 80'lerde falan gelir. Yani böyleydi. TYT'si dediğim gibi 165 dakika olmasına rağmen ben yetiştiremedim. Tabii illaki yetiştirenler vardır. Beni en çok üzen de açıkçası TYT'de hep yanlış okumalarım ve yanlış işaretlemelerim oldu. Şu an 3 tane fark ettim bile yani. Bir tanesi mesela C şıkkını tik atıp E şıkkını işaretlemişim. Bir tanesinde 11'den 13'ü çıkarıp eksi 2 bulacağıma 5 bulmuşum. Harika gerçekten, matematiğim aşırı iyi bu konuda. Yani bilmiyorum, çok yapmışım bu hataları. Çok üzüldüm o yüzden. Hani hiç bilmezsin, yapamazsın. Ona ben hiç üzülmem çünkü bilmiyorsundur ama hani böyle bilip de yanlış işaretlemeler ve yanlış işlem hataları beni çok üzdü yani. Bir adım kalmış işlemi bulmama. Bir tane yani işlem hatasını dolayı yanlış yapmışım. Öyleydi benim Tyt sınavım yani. AYT'ye gelecek olursak da Ayt matematik açıkçası bence ilk 30 sorusu o kadar zor değildi. Ama son 10 sorusu gerçekten onun hepsine bedel olmuş. Geometri kısmını ben çok çok beğendim. Ama Ayt matematikte maalesef bir tane boşluğum var. O da çember sorusu. Sınavdan da çok uğraştım ama yapamadım. Eve gelince bir saniyede yaptım gerçekten. Büyük ihtimal sınavdan da böyle hani algılarımı kapattım yapamayacağım diye. Ama eve gelince hani rahat rahat çözdüm. Bir saniyede o yüzden yaptım gerçekten yani. O boş kaldı işte. Ben onun haricinde trigonometrilere bayıldım gerçekten. Hele böyle bir alanlı bir soru vardı. Onu çok beğendim. Yani öyleydi. Ayt matematiği son 10 sorusundan bence kurtarmış. Gayet güzel olmuş. Sağlam olmuş yani. Fizik de güzeldi yine. Bazı yorum soruları çok güzeldi. Özellikle bu asansörlü soru falan çok beğendim. Ama yine de çok yapamadım yani. Özellikle bu yer sarkacının falan periyodunu soruyordu ya, ben onu salak gibi yine uzunluğu azalıyor demiş. Uzunluğu artıyor almışım. Bunu da yine işlem hatası dikkatsizlik yapmışım. Tam tersi bulmuşum o yüzden cevabı. O da gitmiş yani. En iyi bildiğim yer sarkacı periyodu sorusunu yapamamışım. Oradan da gitmiş yani bir netim. Kimyada da yine orbital sorusu vardı bir tane. Onu hiç anlamadım gerçekten. O yüzden boş bırakmak zorunda kaldım. Burada bir lityum iyon pilleri falan sormuş. Onu da saldım. O yanlışmış. Ona baktım. Ondan sonra yine onun haricinde şey güzeldi bence kimya. Bu yine bir ayrıntı sormuş. Amonyağın böyle bağ açısını falan sormuş 107 derece diye. O da ayrıntıydı bence ama ben doğru demiştim. Doğruymuş gerçekten, 107 dereceymiş hani. Öyleydi. Biyolojiye gelirsek de biyoloji bence diğer derslere göre biraz daha basitti. Biyolojide hepsini işaretledim dediğim gibi. Toplam AYT'de 3 tane boş bırakmışım. Bir tanesi Ayt matematik, bir tanesi de Ayt fen. 2 tanesi Ayt fen. 77 tane işaretlemişim. Bunu da 60'ı geçersem gerçekten çok sevinirim. Öyleydi yani. Siz de özdebirleriniz nasıl geçti aşağı yazabilirsiniz. Bu arada daha bunların cevap anahtarları yok. Cevap anahtarları gelirse kontrol ederim. Netlerimi söylerim diğer videoda. Büyük ihtimal sıralamalar açıklanmış olur. Netlerime kaç sıralama gelmiş onu da gösteririm. Siz de bilgilenmiş olursunuz.
Bu da yine bu denemede geçen hafta gittiğim kurumda yapılan, denemelere gittiğim kurumda yapılan bir deneme. Paraf Ayt denemesi. Bu da gerçekten beni biraz bir tık üzdü. AYT matematiği de zorlanmıştım aslında ama AYT matematiği gayet iyi yapmışım. 36 doğru 2 yanlış yapmışım. Ama gel gelelim ki fizik gerçekten ilk 8 sorumun hepsi yanlış. Yani bir tane bir yer doğru yapsaydım gerçekten. İlk 8 sorumun hepsini yanlış yapmışım. Nasıl böyle bir şey yaparım anlamadım yani. Hepsi yanlış mı okuyorum bilmiyorum. O yüzden çok üzdü gerçekten bu deneme beni. Ama bu ilk 8 sorunun hepsi yanlış olmasına karşın 65 doğru 12 yanlış yapmışım. Yani 62 netim oluyor. Tek avunmalım 60'ı geçmem. Yani o ilk 8 sorunun yanlışından itibaren. Öyle yani. Bunda 50'ye düşeceğim diye çok korkmuştum ilk defa. Bu yıl 60'ın altına hiç düşmemiştim AYT'de. Bunda kesin dedim düşeceğim yani. Bu 8 yanlış gördükten sonra. Ama matematik biraz kurtarmış 36 doğruyla. Öyle yani, böyleydi benim bu paraf Ayt denememde. Zordu yani fiziği ya da ben fizik bilmiyorum ya da en baştan tekrar herhalde böyle soru çözümleri falan izlemem gerekiyor. Unutmuş da olabilirim. Bayağı Eylül'den beri hani ilk konuları falan tekrar etmeyince. Ya denemelerle ilerleyeceğim ya da YouTube'dan deneme çözümleri falan açacağım. Öyle ilerleteceğim. Öyleydi yani benim de.
Bu arada şimdi
Kötü geçen Özdebir sosyalimden sonra sosyal denemesi çözeceğim. Yoksa olmayacak gerçekten. Özdebir bana bunu öğretti sağ olsun. Sosyal çalışmadıkça yapamıyorsun yani. Bunu yine yapacağım ve bilmediğim kavramları falan öğrenmeye çalışacağım. Belki böyle artırırım diye. Yani çözüm aramaktayım şu an sosyale. Belki böyle artar diye bakalım. O zaman sosyalle denemesiyle güne tekrardan başlayalım. Şimdi sosyal denememi bitirdim. 16 doğru 4 yanlış 15 net yapmışım. Benim için gayet güzel bir sonuç Özdebirlerden sonra. Yine tarihten 2 soruyu yapamamışım. Bakacağım zaten az sonra video çözümüne. Coğrafyadan da soruyu yapamamışım.
Sonra felsefeye full çekmiştim ve dinde de şu soruyu ilk baş A yapmıştım. Sonra niye böyle çevirdim bilmiyorum. C yaptım ama cevap Adana'ymış. Keşke değiştirmeseydim. Şansıma diyorum artık. Neyse. Böyleydi. Güzel bir denemeydi. Şu kavramlara falan bakacağım şimdi. Siyer, kıraat falanlara da bakacağım. Siyer'i biliyordum da kıraatı tam bilmiyorum. Fıkıh falan biliyorum da. Bunlara bakacağım. Öyle.
Yine Tyt matematikle devam edeceğim. Bunda türevin son videosundayım galiba. Yani integralde geçemedim daha. Türevin son videosundayım. Allah'tan Özdebir'de integral çıkmadı. Şimdi bana kızacaklar vardır tabii, integral çıksaydı biz çalıştık falan diye. Yani gerçi çıksaydı belki yapardım çünkü geçen sene hatırlıyorum yani. Ama yani inşallah kızmazsınız, çıkmadı daha iyi oldu benim için. Muhtemelen o yüzden de bir boşum falan var yani. İntegral olsaydı daha artabilirdi boşlarım. Öyle yani. O yüzden o zaman Ayt matematikle devam edelim.
Şimdi Ayt matematiği de bitirdim. Bir markete gidip geleceğim. Ondan sonra çalışmalarıma devam edeceğim. Şimdi ben marketten geldim. Bu etkili matematik kitabından limiti temizlemeye başladım yavaş yavaş. Şunları çözdüm. Güzeldi bayağı, şu sorular falan bana bayağı zorladı. Böyleydi. Şimdi büyük ihtimal bir kahve arası verip kimyaya başlayacağım. Organik kimya çözüyorum. Bildiğiniz gibi. Ondan sonra da büyük ihtimal akşamın her şeyini fiziğe ayıracağım. Berbat Ayt fizik netlerimden sonra öyle. Kahve içmekten vazgeçtim çünkü gece uyuyamıyorum. Meyve suyu aldım onun yerine kendime, daha güzel geliyor yani. Gece uyuyamadığım için sabahları da uyanamıyorum. 8 gibi uyandım bugün, çok geç mesela. O yüzden böyle bir kahve değil de meyve suyu içeyim dedim. O zaman kimyaya başlayalım. Şimdi kimyayı da bitirdim. Ama yine çok konuşmuşum sanırım. Tüm çalışmalarını göstermek istediğim için biraz çok oluyor videolarım. Özdebir'i değerlendirmek için çekmiştim aslında bu videoyu ama biraz da çalışmalarımı göstereyim dedim. Günün geri kalanında şimdi buradan fizik çalışacağım. Ama bunu en son yapacağım. Akşam full buna ayırmak istiyorum. Ondan önce buradan bir Tyt biyoloji çözeceğim. Büyük ihtimal dolaşım sistemini falan çözerim ya da şu üreme sistemini.
Yine Kenan Öz'den geometri konu anlatımı dinleyeceğim ve buradan da test çözeceğim geometri. Dünkü Özdebir'de çünkü geometride bayağı zorlandım. Geometrinin ve AYT fiziğin üzerine düşmem gerektiğini anladım. Böyleydi benim Özdebir değerlendirmemde. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.